Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle ben Roblox oynayacağız. Kim Roblox'u bitirirse o kazanacak. Ben şimdi kaçıncı bölümdeyim? Yusuf iki yüz on üç. Ben ben kaçım? Ben bilmiyorum. Bakamadım arkadaşlar.
Abi burası burası bu kadar uzun sürüyor mu?
Düştüm. Bekle.
Ama benim aşağı düşmemem gerekli. Yoksa kafamı kırarım. O kadarcık yer ne biliyor musun?
<laughs> Niye kafanı kırırsın?
Çünkü abi daha bu kadarcık yer ben daha yeni geçtim. Hem de abicim çok uzak abi. Daha abi bu kadarcık uzak mı?
Benim oyun donuyor birazcık arkadaşlar.
Ki. He. Ki.
Aha Yusuf şuraya gel, şuraya. Buraya gel.
O abi, o abi geçtim.
İyi, aferin sana.
Abi neden?
Evet arkadaşlar.
Portalı geçtim.
Burada şimdi buradan gideceğiz. Evet arkadaşlar.
He, o da.
Burada böyle gideceğiz. Sen neredesin? Sen basit bölümdesin ya.
Ben Evet, ben basitler bölümdeyim. O abi minicik yerler beyaz şey. Ben burada kalıp ben burada ben buraya tekte geçerim. Ama abicim çok uzak abi. İyi.
Evet arkadaşlar, ben burada kaldım.
Ben de burada kaldım arkadaşlar.
Burası kapı gibi.
Ne kapısı lan?
Ah kolaymış. Allah Allah.
<laughs> Hemen yakın bozul. Kazı kazı kazı. <laughs>
Evet arkadaşlar. Biz böyle bazen der.
Ah, çok kaşındım ya. Ah. Hadi devam edelim.
yüz seksen dokuzdayım ben arkadaşlar.
yüz seksen dokuz.
Sen iki yüz on altı. Ben sana nasıl yaklaşacağım? Aha. yüz doksan oldum arkadaşlar.
Abi burası ne ya?
Aha Yusuf.
Çok basit.
Senin geldiğin bölüm bak.
Ha, o tarafı ben zar zor geçtim.
Tekte geçtim.
Heh.
Aha bak bak bak. Burayı ben tekte geçerim demedim mi sana?
E, e, tabii sen sağ tarafta tekte geçersin ellerin ince.
Bakın arkadaşlar. Yusuf burayı kaç kere geçemedi. Zıpladı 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 zıpladı. Bin kere yani zıplamıştır. Kesinlikle ama ben geçtim orayı, tekte geçtim.
Tekte, tekte mi?
Arkadaşlar.
Çü. Çü.
Düşürdüm arkadaşlar.
Ay. Çiko patates kaza. Çok basit. Ah. Vurdum ya. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Aa, vurdum ya. E, ah.
Sen neredesin? Lan çok basitten o ya.
Evet basit ama geçemiyorum. Basit aslında.
Aha.
Bu da ben.
Biraz daha oynayalım. Ondan sonra
Oh. Zor zor zor. Arkadaşlar siz de aa, e, de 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 basa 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 de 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 de. Hop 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 ha.
Allah düşüyoruz.
Tek değiştim.
Arkadaşlar bakın. Burası çok zor. Düşüyoruz.
Abi bu taraf ben anladım. Bu taraf abicim giden yerler. Ha, yeşillere zıplamayacağım. Zıplamadan gideceğim.
Arkadaşlar.